Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlellezîne yuridûnel hayâted dünyâ ya leyte lena misle mâ utiye Karûne. Sadakallahul azim ve netaka rasuluhun nebiyyül habibul kerimul emin. Vel âkibetu lil muttaqin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kainatı eşsiz bir şekilde yaratan ve bizlere sayısız nimetler bahşeden alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye hamd ve senalar olsun. Bizlerin vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı göstermek için gönderilen, kendisine tabi olunmadıkça cennetin imkansız olduğu peygamberlerin sonuncusu Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve ona tabi olan bütün müminlere salat ve selam olsun. Rabbim dilimizi yalan ve yanlıştan muhafaza buyursun. Allah Azze ve Celle'nin insanlığa rahmeti gereği insanlığı yaratmış ve kısmi olarak bir kısmına sevgiyi kalplerine yerleştirmiştir. Mesela kadın ile erkeğin evlenmeleri ve onların arasında Allah Azze ve Celle'nin bir bağ kurması, onların arasında bir sevgi oluşturması. Yine anne babanın evlada, evladın anne babaya karşı kalplerinde bir sevgi oluşması. Yine nesepten kardeşlerin birbirine karşı bir sevgi oluşması. Yine Allah Azze ve Celle'nin bir başka ayet-i kerimede Allah sizin kalplerinizi uzlaştırdı, birbirinize kardeş kıldı. Bu ayet-i kerimede de beyanla açık bir şekilde görülmektedir ki müminlerin müminlere karşı kalbinde bir sevgi oluşmaktadır. Bu sevgiler müminler bazı veya da insanlar bazı sebeplere sarıldıktan sonra o sevgiyle karşılaşmışlardır. Yalnız anne baba veya da evlat sevgisi biraz daha fıtrattan gelmektedir. Şimdi bu sevgilerin dışında yine insanların sevdiği başka etkenler de vardır. Başka insanlar da vardır. Mesela arkadaşını seversin. Birçok arkadaşın varken birkaç tanesini daha fazla seversin. Hayat içerisinde akrabaların vardır. Onların içerisinde daha çok sevdiğin, ön plana çıkardığın birileri vardır. Hayat içerisinde sevgi mefhumu insanların bu noktadaki kendisiyle arasındaki irtibatla ölçülür. Kişinin fayda gördüğü veya zarar görmediği kişilere sevgi gitgide artmaktadır. İşte sevginin dozajını dünyalık menfaatler veya da Allah Azze ve Celle'nin insanların içerisinde vermiş olduğu ayrı bir güzellikle bulmaktayız. Dünyalık menfaatlerde bu sevgi nasıl gerçekleşiyor? İnsanların birbirine iyilik yapması, birbirine yardımda bulunması, birbirine savunması, birbiriyle hediyeleşmesi, yine birbirine dua etmesi, bütün bunların hepsi insanların birbirine karşı sevgisinin artmasına vesile olan etkenlerdir. Şimdi bütün bunların hepsini, bütün sevgiyi oluşturan sebeplerin hepsini dikkate aldığımızda sevilen insanlar genelde arzulanan insanlardır. O insanlardan ayrıldığımızda o insanlara karşı bir özlem duyar ve onlara tekrar buluşmak isteriz. Aslında sevdiğimiz yaratılış icabı olan insan değildir. Çünkü bazen hayvanları da severiz. Hayvanlardan ayrıldığımız zaman da üzülürüz. Bazen eşyayı da severiz. Arabanı seversin, arabandan ayrıldığın için üzülürsün. Bazen yaşamış olduğun şehri seversin, şehirden ayrıldığın için üzülürsün ve o şehre doğru, o şehre karşı bir özlem duyarsın. Evet, insanlar sevdiği şeyleri özlem duyarak ona karşı buluşmak, kavuşmak isterler. Sevmediği şeyi ise arzulamazlar. Bu şunu gösteriyor ki sevgi durduk yere gerçekleşmediğine göre, bazı şeyler müstesna, kendi kendine oluşmadığına göre bizim arabamızı, evimizi, eşyayı veya da insanlık içerisindeki arkadaşı, eşi, dostu sevmemizin altında yatan bazı etkenler vardır. Mesela bir kişi sana bir şey hediye etmiştir. Hediye ne demektir? Hiçbir karşılık vermeden karşıdaki kişiye bir şey vermektir. Hiçbir karşılık beklemeden tam tersi onu hoşnut etmek için bir şey vermektir. Yine sen zor bir durumda olduğun zaman sana yardım edildiğinde bütün bunların hepsi sevgiyi artıran etkenlerdir. Bu sevgiyi artıran etkenler veya da sevginin oluşmasına sebep olan etkenler karşıdaki kişiyle aramızdaki sevgi bağını kurmaktadır. Bu etkenler çıktığı zaman karşıdaki kişiye sevgi oluyor mu? Olmuyor. Sevgi olmadığı zaman arzulanıyor mu? Arzulamıyor. Evet, insanlar aslında sevdiği şeyleri arzulamaya ve arzuladığı şeylerle buluşmaya çalışırlar. Onlarla buluşmak için kimisi çok uzaklarda sevdiği bir kişi varsa onun için gerekirse o kadar uzak olan yolu, o kadar meşakkati ve maddi olan gerekçeyi yerine getirip bir şekilde onunla buluşmak için bir çaba sarf eder. Evet, <clears throat> en çok sevilmesi gereken şey nedir peki? İnsanlar sevdiği insanlarla beraber olunca huzur buluyorsa, insanlar sevdiği eşyayla beraber olunca huzur buluyor, bundan ayrılınca onu arzuluyor ve hüzünleniyorlarsa, demek ki sevdiği şeylerden bir beklentisi var. Bugün maalesef yaşamış olduğumuz hayat içerisinde insanlığın huzur gibi büyük bir nimetten büyük ölçüde mahrum kaldığını görmekteyiz. Çünkü sevdiği şeyler geçici şeyler, sevdiği şeyler çıkar ve karşılık bekleyen şeyler. Sevdiği şeyler tükenen şeyler ve geçici şeyler. Asıl sevilmesi gereken etken sevilmemiş. Asıl fayda ortaya koyulmamış. Şimdi bir insanı seversin, ondan fayda geldiği müddetçe, onun zararını gördüğün andan itibaren ona sevgin kapanmaktadır. Peki bir insan İslam'ı neden arzulamaz? İslam'ı neden özlemez? İslam'ı yaşamak, İslam'a kavuşmak için neden bir çaba ve gayret göstermez? Aslında İslam'la arasında bir sevgi bağı, aslında İslam'ın kendisine olan müthiş faydasını tespit edememesinden. İslam'dan uzak olmaysa ona ne kadar büyük bir zarar verdiğini kavrayamamasından kaynaklanır.
İslam'ın getirmiş olduğu huzuru hiç kimse getiremez. İslam'ın insanlara sağlamış olduğu saadeti, düzeni hiçbir varlık, hiçbir düşünce, hiçbir izim sağlayamayacaktır. O yüzden İslam bizim için olmazsa olmazımızdır. İslam'a biz son derece muhtacız. Bakın, İsrailoğullarından ileri gelenler Samuel peygambere gidiyorlar. Diyorlar ki bizim başımıza bir komutan tayin et de biz o komutanla beraber Allah yolunda savaşalım. Komutan İsrailoğullarını tanıdığı için diyor ki Allah Azze ve Celle ya sizin başınıza bir komutan tayin eder de ya siz yine savaşmaz da kaçarsanız. Diyor ki biz mallarımızı ve evlatlarımızı kaybettikten sonra niye savaşmayalım diyor. Yani artık kaybedecek bir şeyimiz kalmadı. Yani huzur bulabilecek, bunlar dolayısıyla birçok şeyi biz terk ettik ama onları da kaybettik. Hem dini hem de onlar kaybedilmişti aslında. Evet, onlar artık huzursuzluğun zirvesine yükselmişler ve huzur bulabilmek için tekrar bir mücadele edilmesi gerektiğini anlamışlardı. Kiminle mücadele edeceklerdi? Evet, Calut ve onun ordusuyla mücadele edeceklerdi. Alimler derler ki, Bakara suresi 246. ayetin tefsirinde Musa aleyhisselam'dan sonra Musa aleyhisselam'la beraber onlar Tevrat'a iman etmişlerdi. Musa aleyhisselama iman etmişlerdi ve getirmiş olduğu şeriat üzerine yaşayacaklardı. Musa aleyhisselam'dan sonra İsrailoğulları Tevrat'ı tahrif ettiler. Tevrat'ın hükümlerini terk ettiler. Tevrat'ın hükümlerine göre yaşamadılar. Musa Aleyhisselam'ın getirdiklerini bıraktılar. Allah Azze ve Celle de o İsrail olan o topluluğa Calut'u musallat etti. Calut bunlara zulmetmeye başladı. Bunların hanımlarını kocalarından gerek ayırdı, gerek öldürdü. Çocuklarını köle olarak aldı, babalarına faydasız birer evlat haline geldiler. Babalarına faydaları dokunamadı. Hanımları kocası yerine başkalarına hizmet etmeye başladı. Başkaları için yaşamaya başladı. Calut bunları buna zorladı. Ne çocukları ne de hanımları kesinlikle ona bir aile oluşturup da huzur getiremedi. Sebebi Musa Aleyhisselam'dan gelen düzeni terk etmeleriydi. Allah Azze ve Celle onların başına Calut'u musallat etti bu günahları dolayısıyla. Calut onlardan ağır vergiler aldı.
Her türlü zorbalığı beraberinde yaptı. <clears throat> Onlara işkence yaptı. Normalde bir şey mi satın alacaklar? Şu kadarsa şu kadar dedi. Üzerine bindirdikçe fiyatı gitgide artırdı. Onlar artık hayatı yaşanmayacak bir hale getirdi. Onlar artık hayatın yaşanmayacak bir hal aldığını görünce, başka çıkış yolu olmadığını kavrayınca hemen peygambere gittiler. Samuel peygambere dediler ki bizim başımıza bir komutan seç. Biz o komutanla beraber Allah yolunda savaşalım. Ki şu Calut'un zulmünden kurtulalım da rahata kavuşabilelim. Aslında Calut değildi onlara zulmeden. Onlar kendilerine zulmetmişlerdi. Allah Azze ve Celle'nin göndermiş olduğu ilahi yasayı, ilahi şeriatı bırakıp da başkalarının veya da nefislerinin kölesi, esiri olmuş o şekilde yaşıyorlardı. Her şeyleri şehvetleriydi, her şeyleri dünyalarıydı. Mala mülke verdikleri değeri insana vermediler. Ve Allah Azze ve Celle de onlara böyle bir belayı musallat etti. Daha sonra huzur bulmak için peygambere ve peygamberin şeriatına sarılmaya çalıştılar. Evet, huzuru arzuluyorlardı. Huzur istiyorlardı. Huzurun İslam'dan başka bir yerde olmadığını da onlar iyi kavramıştı. Peki biz ne zaman kavrayacağız? Huzurun İslam'dan başka bir yerde arandığı zaman beyhude geri dönüşlerle karşılaşacağımızı ne zaman anlayacağız? Ertelemek isteyen insanlar ne zamana kadar erteleyecekler? Erteleyenler helak oldu hadis-i şerifi hiç mi bizi korkutmuyor? Allah'a yönelmek için neyi bekliyoruz? Onun bizim için seçip beğendiği ve bizim hem dünyada hem de ahirette rahatı ve huzuru bulabilmemiz için indirmiş olduğu o ilahi nizam dururken gerek nefsimizin gerek başkalarının bize dayatmış olduğu hayat şekline ne kadar daha meyletmeye devam edeceğiz? Evet <clears throat> ama maalesef, maalesef balık baştan kokar derler ya baştan. Ta bu çok öncelerden geldi bize. Çok öncelerden geldi. Küçükken ben bunu hatırlıyorum. Muhtemelen birçok kişinin hayatından böyle şeyler geçmiştir. Mesela bir araba görürdük. Arabanın sahibini gördük. Vay be. Arabaya bak be. Ya bizim de böyle bir arabamız olsa biz de öyle binip gezsek. Nerede biz de öyle? Adamın evine bak be. Adamın işine bak. <clears throat> Adamın şuyuna bak, adamın buyuna bak deyip adamın İslam'la alakalı bağından, Allah'a olan yakınlığından ve de bu insanlara ah keşke deyip de özenmedik.
Özendiğimiz insanlar, şunun arabasına bak, şunun şuyuna bak, bunun buyuna bak diye özendiğimiz noktalar hep bu açıdan oldu. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle böyle bakan insanları ne diye bahsediyor? Dünya hayatını arzulayanlar diye o kişilerden bahsediyor. Ben hayır, dünya hayatını arzulamıyorum. Ben böyle bir şey yapmıyorum. Allah Azze ve Celle senin için dünya hayatını arzulayanlar sıfatını kullanıyor. Dünya hayatını arzulayanlar sıfatından kurtulmak için ilim ehillerinin sözlerine kulak vermekle. Hangi ilim ehli? Kasas suresindeki ayetlerde beyan edilen ilim ehli. Bakalım kimmiş o ilim ehli? Evet. <clears throat> Karun'un bilmiş olduğunuz hazineleri taşınmakla büyük bir zorluk çekecek hayvanların taşımasıyla büyük bir zorluk çekilecek durumda kadar çoktu. Hatta daha düzgün bir cümleyle buradan tekrar okuyalım. Ona öyle hazineler vermişti ki anahtarları gerçekten güçlü, kuvvetli bir bölüye taşımak ağır geliyordu. <clears throat> O zaman da kavmi ona demişti ki övünüp şımarma, çünkü Allah övünenleri sevmez. Allah'ın sana verdiğiyle ahiret yurdunu ara ama dünyadaki nasibini de unutma. Allah'ın sana lütfettiği gibi sen de iyilik yap ve yeryüzünde bozgunculuk yapma. Çünkü Allah bozguncuları sevmez. Karun bu servete kendi çabasıyla elde ettiğini öne sunarken Karun'un bu servetini gören insanlar Karun'a şu çıkışta bulunuyorlar. Bu sözü bir yerden hatırlayacağız. İyi dinleyelim. Derken Karun ihtişam içinde kavminin karşısına çıktı. Atının üzerine binmişti. Gerek kendi üzerindeki zinetler, gerek atın üzerindeki zinetler, altından, gümüşten, zümrütten vesaire takıların atına ve kendine takılması müthiş bir ihtişam içerisinde dışarı çıktı. Dünya hayatını arzu edenler, ah keşke Karun'a verilen gibi bizim de olsa, gerçekten o büyük bir bahtiyar dediler. Bu sözü zaman zaman birçok kişi söylemiştir. Kur'an'daki bu ayeti de belki defalarca okuduk ama bu ayetle kendimizin kınandığını maalesef fark edemedik.
Evet, kendilerine ilim verilmiş olanlar ise, bakalım kimmiş o ilim verilmiş olanlar? İlim verilmiş olanlar, Kur'an'dan ki bu ayetlerden haberdar olanlar. Allah Azze ve Celle'nin dininden dünya ve ahiret arasındaki farkı tespit edenlerden bahsediyor. Dünyanın nasıl bir yer olduğunu, dünya süsünün veya da dünya zinetlerinin ne değerde olduğunu, ahirete nispeten ne kadar olduğunu çok iyi fark etmiş insanlar. Kendilerine ilim vermiş olanlar ise yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Allah'ın sevabı iman edip de iyilik yapanlar için daha hayırlıdır. Ona ise ancak sabredenler kavuşturulur dediler. Derken biz onu hem sarayı ile birlikte yerin dibine geçiriverdik. O zaman Allah'a karşı yardımına gelecek taraftarlar da olamadı. O mal mülk onu kurtaramadı. Etrafında oh ne güzel Karun her zaman biz yanındayız, sen ne istersen yaparız diyen insanlar da onu kurtaramadı. Ve kendini kurtarabileceklerden de değildi. Ne etrafındaki insanlar onu kurtarabildi ne de o kendisini kurtarabildi. Evet, bu şekilde yerin dibine geçti. Dünya hayatını arzulayanlar. Bugüne kadar hep dünyayı arzuladık. Şuyum olsa, buyum olsa, şöyle olsam, böyle olsam, doktor olsam, mühendis olsam vesaire vesaire. Yani Hazreti Ömer gibi bir, Hazreti Ebubekir gibi bir mümin olsam, sadık olsam, Hazreti Ömer gibi mümin olsam, adil olsam, Hazreti Osman gibi mümin olsam, hayalı olsam, Hazreti Ali gibi mümin olsam, ilimli olsam ve diğer sahabeler gibi herhangi birisine örnek almak. Onlar gibi olmayı hiç arzulamadık. Aslında İslam'ı yaşamayı hiç arzulamadık. Dikkat ederseniz başta dedik ki insan sevdiği şeyi arzular. Sevmesi de sevgi de bazı sebepler dolayısıyla olur. Ya sana iyilik yapmış ya fedakarlık vesaire vesaire. İslam'ın arzulanması onunla beraber bize gelecek huzur dolayısıyladır. İslam olmadan huzuru, mutlak manada huzuru bulmak mümkün değildir. Dünyada mümkün değilse ahirette hiç değildir. Dünyadaki ve ahiretteki huzuru İslam bize sunuyor. Mutlak manada vaat ettiği ahiretteki huzurdur. Hiçbir şekilde mutsuz olmamak kaydıyla. Ama dünyada gerekse kısmi kısmi bir şekilde mutluluğu tattırırken kalben devamlı bir mutluluk, Allah Azze ve Celle beraber olmak, onun senin yanında olması ve sana yardım edeceği ümidini taşımak ve seni yalnız bırakmayacağını bilmek, sana kaldıramayacağı yükü yüklemeyeceğini bilmek ve bu şekilde karşı imtihana ne olursa olsun rahat bir şekilde göğüs gerebilmek. Evet, dünya hayatını arzulayanlar ahiret için böyle bir çalışmada yapmayacaklardır.
İslam her yönüyle mükemmeldir. İslam'da ve İslami bir yaşantıda eksiklik ve kusur bulmak mümkün değildir. İslam'da eksik ve kusur aramak ancak kusurlu ve eksik insanların işidir. Evet, gerek akılda gerek niyetteki eksiklik ve kusur maalesef İslam'da eksik ve kusur aramaya götüren neticeleri doğuruyor. Oysa ki kendi yaratılışının, acizliğinin, eksikliğinin, nefsinin ve hevasının kölesi olduğunun itirafını yaptığı andan itibaren İslam'a yönelmekle beraber çok büyük bir adım atmış ve İslam'ın ne kadar mükemmel bir din olduğunu o an fark edecektir. Ayet-i kerimede buyuruyor, size din olarak İslam'ı seçtim ve ondan razı oldum. Allah Azze ve Celle bizim için bir hayat tarzı seçmiş ve ondan razı olmuş. Şimdi Allah Azze ve Celle bizim için seçip beğenmiş olduğu hayat tarzından biz razı değil miyiz? Yok Allah'ım, senin bizim için seçip beğendiğin o İslam hayat tarzı, yok falancanın benim için seçip beğendiği hayat tarzı daha güzel diyenler, nefsimin benim için sunmuş olduğu hayat daha uygun diyenler. Bu insanlar küçük küçük cüz'i bir mutluluğu arasalar da aslında büyük mutsuzluklara düşüyorlar. Yani bu tefeciden ev almak, araba almak gibidir. Evi alırsın, küçük bir mutluluk yaşarsın. Yalnız ödemesine gelince veya da ödeyemeyince arkasında büyük mutsuzluk ve huzursuzluklar görürsün. Bazı evli insanlar hanımını veya kocasını böyle küçük minyatür ilişkilerle aldatırken aslında o kocasını veya karısını devamlı bir surette kaybetmeyi göze alıyor. Küçük bir mutluluk için asıl mutluluğu elinin tersiyle itiyor. Dünya ile ahiretin misali de böyledir. Allah'ın razı olmadığı etkenlerle, amellerle meşgul olduğu zaman onlarla küçük bir şekilde nefsini tatmin etmeye çalıştığı zaman aslında ebedi bir huzur ve rahat vaat eden ahiretini maalesef elinin tersiyle itmiş oluyor. Evet. O yüzden Allah Azze ve Celle'ye, onun bizim için seçip beğenmiş olduğu İslam dinine çok yakın olmalıyız ve o İslam dinini arzulayan insanlardan olabilmeliyiz. Dedi ki kişi sevdiği insanı arzular. Biz İslam'ı hiç mi sevmedik? Hiç mi arzulamıyoruz?
Huzuru, mutluluğu başka yerde arıyorsak kesinlikle yanılıyoruz. Huzuru malda, mülkte, makamda, servette ve şöhrette arayanlar Karun'dan daha yukarı çıkamayacaklardır. Karun'un sonunu görmek bizim için yeterli bir sebeptir. Oysa ki Allah Azze ve Celle'nin ilim verilenler diye övdüğü o insanların söylemiş olduğu söze bak, yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Allah Azze ve Celle katındaki sevap, iman ve salih ameller daha hayırlı, daha faydalı değil midir? Olur mu canım diyen bir insan bu ayete karşı konuşmuş olur. Dünya hayatının serveti, süsü, bunlar ahireti engellemediği müddetçe güzeldir. Ahiretimize zarar verdiği andan itibaren bunlar bizim için nimetten musibete dönüşmektedir. Allah Azze ve Celle verilen nimetlere en güzel şekilde şükredebilmeyi, nankörlük etmeden hayatımızı onun razı olduğu şekilde yaşayıp, İslam'ı arzulayan, İslam'ı yaşayan ve o hal üzere Müslüman olarak ölen kullarından eylesin bizleri. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.